Evet sevgili seyirciler. Şu anda uçsuz bucaksız değil de kocaman yüksek dağların olduğu yerdeyiz. Kuş uçmaz, kervan geçmez diyarlardayız. Artık kervan devri bittiği için kervan da geçmiyor. Kuşlar uçuyor bazen, arada uçuyorlar. Onlar da uçuyor. Kimselerin gelmediği, gelmeyi dahi başaramadığı, gelip de göremediği, görüp de inanamadığı yerdeyiz. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Aşık Ozan Arif'in söylediği gibi. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana değil de kuru ekmeğe. Bilmem çağlasam mı, yani ağlasam mı, çağlamasam mı? Her sevgide bina ettim, gençliğime eyvah ettim, bilmem ben ne günah ettim. Bilemem, bilemem, bilemem ben. Evet, yalnızlığın bile bu kadar yalnız olmadığı bir yerdeyiz. Yalnızlık bile yalnızlığına üzülüyor. Hayat zor. Ey gidi dünya.